Arkadaşlar selamünaleyküm. Bugün yan dodikleri boyayacağım. Çok soldular. Bir tarafı boyamıştım. Kullandığım boya da bu. Gerçekten çıkmıyor. Gayet güzel. Bir senedir kullanıyorum. Evet arkadaşlar, buraya üç kat attım. Burası atılmamış hali. Güneş vuruyor ama belli oluyor mu bilmiyorum. Bir kat daha atacağım. Yeterli. Arkadaşlar bitmiş hali de bu. Bakın çamurluk üstündeki dodiklerle farkını görün. Arkadaşlar dodikler de tamamlandı. Bunu bir sünger yardımı ile sürebilirsiniz. Tabii ben maskeleme de yaptım bantla. Kaportaya bulaşınca çıkmıyor kolay kolay. Uzun sürede dayanıyor. Hiçbir şey olmuyor. Rahat rahat kullanabilirsiniz.